Tokat Havalimanı'ndayız. Kuleden havaalanının son durumunu gözlemleme fırsatı bulduk. Hummalı bir çalışma var. İnşallah Tokat'a en kısa zamanda Türkiye'nin her yerine ulaşabilen bir havaalanına sahip olacağız. Tokat için hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir çalışma, müthiş bir çalışma. Tokat'ın yıllardır özlem duyduğu, hasret duyduğu elli yıllık hayalini gerçekleşmesini umut ediyoruz, bekliyoruz. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum bir Tokatlı olarak, bir Tokat milliyetçisi olarak. İnşallah seferlerde uygun saatlerde sabah ve akşam olmak üzere Tokat'a hizmet eder. Tokat'ın ekonomisine, sanayisine katkı sağlayacağını düşünüyorum. Eğitimine, Osman Paşa Üniversitemiz için de çok büyük başarılar getirecek, hizmet getirecek. En azından öğretim üyesi, öğretim görevlisi kadroları gelip giderken kolaylık sağlayacağız. Kaliteli hoca, kaliteli öğrenci gelecek Tokat'a. Tokat'ın çehresi değişecek. Havaalanının yapılmasıyla iki bin üç yüz iki bin dört yüz metre uzunluğunda bir pistimiz olacak. Ve Tokat'ın ekonomisini, kültürel hayatını, sosyal hayatını değiştirecek, şehresini değiştirecek güzel bir havaalanına kavuşmaktan hepimiz mutlu olacağız. Tokat her şeye layık, Tokatlı her şeye layık. Ama geri kalmış bir yöre konumundan bir türlü kurtulamadık. Sahipsiz memleket Tokat olmaktan kurtulamadık. İnşallah ondan da bu havaalanının sayesinde güzel bir çalışmanın örneğini göreceğiz. Emeğe geçenlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu Tokat için çok şey değiştirecek. Yüz akımız olacak.